Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel koçlar için, ay yükselen güneş burcu koç olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin, aceleci olmayın. Evet, ben de sizlere güzel enerjilerimi, uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Her zaman sözlerimin arkasındayım. Sizlerden de tek ricam destek, abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Her şey ücretsiz güzel kardeşlerim. Evet, şöyle güzelce niyetlenelim. Bakalım güzel koçları neler bekliyor. Şöyle neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım. Ne niyetleriniz ne güzel kardeşlerim, bakın. Bakın bunu da çok yakın bir zamanda kapattım yani. Ne güzel niyet ettiyseniz çok da sıkı sıkı tutmuş yani. Evet, güç, fil şeyi gördüm, hortumu gördüm. Güçleniyorsunuz. Şurada bir insan figürü var. Gayet güzel, bakın mutluluklar, eğlenceler, güzellikler sizlerin oluyor. Rakamlar var, gizemli rakamlar var. Gerçekten bir yerlerden çok güzel bir meblağlar sizlere gelecek. Piyango olabilir, ikramiye olabilir, kredi mi çekeceksiniz artık neyse. Bakın görüyor musunuz? Yolunuz öyle güzel, yolunuz açıldı ki A harfi isminde, soy isminde özellikle A harfi olan kardeşlerim, çok da güzel bir yolunuz açıldı. Bakın S ya da Ş harfi görüyor musunuz? Bu kişileri kapsıyor ve diğer kardeşlerimiz de kapsıyor da bunlarda daha öncelik oluyor, daha yoğunluk oluyor. Bakın etrafınızdaki yıldızları, bereketleri, ferahlıkları görüyorsunuz. Umarım görürsünüz. 8 rakamı sonsuzluk ve zenginlik. Bakın coşku, bir civciv yani bir yavru ile ilgili, belki evladınız olur, torununuz olur, kardeşinizle ilgili olabilir. Çok güzel bir kutlama, çok güzel bir eğlence kapasite var. Bir de şöyle de birisi var. Birisi şöyle hayatınızda birisi var. Hani domuzluk, hani o hayvanı da söylemek istemiyorum. Bakın domuz figürü çıkmış. Domuzluk yapıyor yani size düşmanlık yapan da birisi var. Yani nasıl diyeyim? Sizin de yani aile çevrenizde bu kan bağı da olabilir yüksek bir oranda. Gerçekten böyle sizi ne kadar da şey etse sizi hiç istemiyor. Sizi hep kıskanıyor. Hiçbir zaman iyi olduğunuzu istemiyor. Yüzünüze bakın gülüyor bakın. Yüzünüzde karşınızda gülüyor. Fakat iyi olduğunuzu hiç istemiyor. Tabii keyif alan, gerçekten de size destek olan, şurada da bakın bir balık da var. Kısmetli. Bir de birisi var, size her yönden katkı sağlıyor bu kişi. Her yönden maddi manevi sizin hep yanınızda. Bu kişi belki siz de olabilirsiniz. Dediğim gibi bir ortamda birlikte eğleneceksiniz. Bir şeyin kutlamasını yapacaksınız. Güzellikler, güzel kardeşlerim. İki yüzlü insanlar var. Bakın ikili kafa gördünüz mü? 200 bayağı 200 çıktı.
İki yüzlü insanlara karşı siz zaten farkındasınız. Çok da böyle hani nasıl diyeyim, öyle insanları da çok fark ediyorsunuz. Çok da hani böyle asosyal gibisiniz yani. Hani her güvenmediğiniz kişiye de yaklaşmıyorsunuz. Şurada da devamlı içinizi döktüğünüz birisi var. Eşiniz olabilir, anneniz olabilir, çok değerli bir arkadaşınız olabilir. Bunda bir araya geliyorsunuz. Bütün dertlerinizi döküyorsunuz. Böyle de çok güzel anlaştığınız bu kişi, bak öpüştüğünüze göre eşiniz ya da sevgiliniz. Bununla bir araya da geliyorsunuz. Bayağı bir, hatta böyle bir arkadaş gruplarıyla da geleceksiniz. Sanki böyle bir kutlama mı olacak bir şey hakkında, bir hani çünkü kalabalık da var. Bir konu hakkında böyle çok sevinçlerle karşılaşacaksınız. Birbirinizi kutlayacaksınız. Güzel şeyler oluyor. Gerçekten güzellikler oluyor koçları. Sadece şu aralar çok düşünmeyin. Evren sizin hep yanınızda. Bakın görüyorsunuz aydınlıkları, ferahlıkları. Siz yine de böyle kendinizce bazı şeyleri gerçekten çok kafaya takıyorsunuz. Böyle hani nasıl diyeyim? Bir de anahtarlarla ilgili durumlar var. Onlarla ilgili gelişmeler var. Biraz az bir süreci var. Çünkü bayağı hatta bir anahtar değil, bir iki kaç tane anahtar görüyorum. İş olabilir, ev olabilir ya da hepsi birden araba olabilir. Hepsi birden olabilir. Bayağı onlarla ilgili biraz kafanızı takıyorsunuz. Sürüncemede kalan bazı şeyler var. Onlar güzel gibi geldiği gibi yani olacak. Bakın koç figürü çıktı. Bakın koç burcuna bakıyorum ya, koç kafası çıktı. Yani bu hayatınızda bazı şeyleri çok takıyorsunuz. Kafanızda bazı üzüldüğünüz konular da var. Böyle hüzünlendiğiniz konular da oluyor. Bunu da böyle hani neden böyle oluyor, niçin böyle oluyor? Kendi kendinize böyle yiyip bitiriyorsunuz. Güzel kardeşlerim, bu ferah. Bakın etrafınız ferah, üstü ferah. Siz kendi kendinize yiyip bitiriyorsunuz. Alt tarafı ferah, aydınlıklar var, güzel kapılar açılacak. Kendinizi yıprattığınız konu hakkında evren zaten hep sizin yanınızda. Bakın şurada da hayvan figürü, bir köpek figürü çıktı. Görüyor, kafanıza taktığınız figürlerin içinde hani bunlar da var. Köpek şöyle hem dosttur hem yardımcıdır. Her konuda yani sizin yanınızda olan kişidir. Yani dedim ya, çoğu konuda kafanızı taktığınız konular var. Fakat evren sizin yanınızda. Bakın her tarafı aydınlıklı. Yani bunlar siz bazı şeylerin için gerçekten çok kendinizi yıpratıyorsunuz. Olmayan şeyi de bazı şeyleri de çok abartıyorsunuz gibi geliyor. Kusura bakmayın ama yani ben burada görüyorum bazı konuları da olduğundan fazla birazcık kendinizce büyütüyorsunuz. Büyütmeyin güzellikler. Bakın her şey sizinle birlikte. Evet, şimdi tabağımıza geçelim.
Güzel gördüm ben koçları. Gayet çok çok iyi. Koçların sadece kendi kendilerine yaptıkları vesvese. Vesvese diyorum, evet, birazcık büyütme olayı var. Kendilerince bazı konularda çok büyütme olayı var. Kafalarında çok takma olayları var. Bunları atlatırsanız bazı şeylerin daha güzel olduğunu görüyorsunuz. Kocaman bir yunus balığı ve yunus balığıyla birlikte gerçekten onu yakalayan sizsiniz. Gerçekten çok büyük bir kısmetiniz var. O kısmetin arkasında da bakın yine gizemli gizemli yatırımlarınız var. Kimselere göstermeye istemediğiniz, nazar alır diye çekindiğiniz kısmetleriniz var. Size <laughs> iyi güzel vurgunlar var. Çok güzel şeyler var. Deve çıkmış, deve gibi yükünüz var. Araba çıkmış, yani hem deve hem araba, yani güzel bir şeyler olacak. Bir dileğinizin olması, bakın atınızın üstünde çıkmışsınız tepeye. Kıskananlarınız var, onları hiç takmıyorsunuz. Hiç yapmayacaksınız kıskananları. Gücünüzle birlikte ileriye doğru bakın artık, geriye doğru bakmayın. Zaten şurada da ileriye doğru bakıyorsunuz. Artık gücümü aldım diyorsunuz. Gerçekten ileriye doğru bakıyorsunuz. Geçmiş artık düşünmemeye de çalışıyorsunuz. Ki koçlar geçmişle çok yaşarlar. Geçmişi çok çok düşünürler. Ama bu sefer birazcık artık o kadar da değil yani, kendinize biraz gerçekten kendi değerinizi görmeye başladınız. Zaten görüyorsunuz da birazcık daha böyle değerinizin daha da böyle kat kat farkına vardınız. Evet, bir yolun bir hayaliniz var. Bir yere, hani nasıl diyeyim, oraya gideyim yapayım diye onunla ilgili az bir zamanda, yakın bir zamanla ilgili bir güzel gelişmeler olacak. Ferah, etrafınız gerçekten çok ferah, çok iyi. Bazı şeyleri dediğim gibi gizemli yine iç dünyanızda yaşıyorsunuz. Düşmanınız yine burada da çıkmış güzel kardeşlerim. Fincanda da çıktı, burada da çıktı. Her ne olursa olsun sizin gerçekten böyle güçlenmenizin, böyle yukarılara çıkmanızı böyle kıskanan birisi ve hatta bir değil birkaç kişiler var. Yiyorlar, kendilerini yiyip yiyip bitiriyorlar ama siz umurunuza da almayın. Siz önünüze bakın, siz geleceğinize bakın. Bayağı <laughs> tuttuklarınız da şeydi. Bakın koç figürünü gördünüz mü? Bakın koç figürü, bakın koçun şeyi, boynuzları ve koç figürü. Evet, baktığım zamanda da ilginçtir. Az önce de balığa baktım. Hangi burca da baktığım zaman onun figürü de çıkıyor bir şekilde. Benim niyetim ona göre yapıyorum. Önce kalben niyet edin güzel kardeşlerim. Zaten onlar size açılacaktır. Bakın gördüğünüz gibi Koç burcunun figürü çıktı. Az önce de balık burcunun figürü çıktı. Genelde figürleri gösteriyor yani. Olacakları da gösteriyor, güzellikleri de gösteriyor.
Sadece böyle kafanıza da taktığınız, dediğim gibi fincanda çoğu konuları takıyorsunuz. Ailesel olayları da takıyorsunuz, başka olayları da takıyorsunuz. Aslında takmasanız her şeyin daha güzel olacağını, daha güzelliklere varacağınızı bazen dediğim gibi abartma huyunuzun olduğunu da kusura bakmayın, var. Olduğundan fazla bazı konuları da abartıyorsunuz. Kendinizi yıpratıyorsunuz. Hani kendi kendinizi yıpratmanıza gerek yok. Her şey güzel, maddi manevi yükseliştesiniz, destekleriniz var. Bakın atın muradınız yükseklerde, deve gibi yükünüz gelmiş. Daha ne istiyorsunuz güzellikler? Önce sağlık. Yaradan'dan önce sağlık, gerisi de oldum mu da daha ne diyelim, ne diyelim. Keşke bize de böyle güzellikler gelse güzel kardeşlerim. En iyileri gelsin, en güzelleri gelsin. Ne istiyorsanız, neler diliyorsanız. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.